Yavuz Sultan Selim Han'dan olma, Hafsa Ayşe Sultan'dan doğma. bin dört yüz doksan dört sonbaharında Trabzon Sarayı'na şenlik, doğduğu yere barış bereket getiren. Ama kardeşlerine hasret. Ölümle cenkte Orhan, Musa, Korkut'u zalim salgınlara kurban veren. Çocukluğunu kardeş acısıyla büyüten Süleyman. Ben Süleyman. Rumi hocalarla altı yaşında Trabzon'da derse oturan, dağları, zirveleri, yıldızları seven, rakamlarla oyun oynayan, on yaşında İstanbul'da Enderun'a giren, rahleye bilgiyi koyan, okudukça soru soran, bulduğu cevaplara ikna olmayan, sır olanı aşikar kılan, sabrı öğrenmek için mücevher yapan, madenin ve taşın ışığını buluşturan, gördüğü ışıkta gözleri kamaşan, kıymetliyle kıymetsizi ilk bakışta anlayan, anladıklarını hiç unutmayan Süleyman. on altı yaşında Veliaht Şehzade Manisa Sancak Bey olan, babam Sultan Selim Han'dan kalan şerefli mirası devralmak için yürüyen, yürüdüğü her adımda adalet arayacağına söz veren Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu sultanı.